Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız güzellikler getirsin inşallah hepimize. Ee, evet, Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Evet sevgili teraziler, e, falınızı yorumlayalım. T harfi birisinden e, güzel bir haber alacaksınız. E, bu sanki daha çok böyle e, beklediğiniz bir haber, devlet dairesinde sonucunu beklediğiniz bir şey olabilir. Hani e, bir maaş olabilir, bir e, tazminat, nafaka ya da işte bir miras konunuz varsa bu gündeminizde olabilir. Yani e, resmi bir yerde olacak e, bu işiniz. E, sanki size T ve E harfi birisi yardımcı olacak veya öyle biriyle görüşme yapacaksınız. E, yirmi, yirmi çıkmış. yirmisi bir dakika. E, sanki ayın bu ayın yirmisi de olabilir veya yirmili bir e, telefon numarası veya işte bu şey de olabilir aslında. Çok çabuk alacağınız bir para ama bu yirmili bir para. Atıyorum e, tabii ki şey olabilir, hani yirmi bin işte herkesin bütçesine göre bu hani rahatlatabilir belki. Ya da bir krediye başvurdunuz, yirmi bin liralık bir şey onaylanabilir. Veya dediğim gibi ayın yirmisinde, ama bana daha çok şey gibi geldi bu. Hemen alacağınız bir e, bir para gibi geldi. Hanenin böyle haneye girdi girecek. Çok kısa sürede elinize böyle bir para geçebilir. Ee, güzel yani sevineceğin, sevineceğiniz bir şey olacak, bir e, para olacak bu. Belki hani ihtiyacınız vardı, o rahatlatacak veya işte kredi başvurunuz vardı, o onaylanacak. Böyle bir durum çıkmış. Ee, sizi her daim savunan, sizi kucaklayan birisi var ama siz birazcık o kişiye karşı e, nasıl söyleyeyim, e, şey yapıyorsunuz. E, nasıl söyleyeyim, nankörlük demeyeyim de hani böyle suistimal ediyorsunuz belki. Belki de bir terazi burcunu böyle birisi suistimal ediyordur. Yani bir taraftan bir taraf böyle e, hani böyle sevdikçe, üstüne düştükçe diğeri böyle bir suistimal mi ediyor, şımarıyor mu? Böyle bir şey var sanki. Evet, daha doğru olan bir kelime bu herhalde. Şımarmak olabilir. E, yalnız böyle yaptığınız birisi, eğer siz bunu yapıyorsunuz, böyle yaptığınız birisi belli bir süre sonra o kişinin de sabrı taşıyacaktır. Bundan emin olun. Sanki e, Bu ilişkiniz mi artık işiniz mi böyle biriyle ya da işte ne bileyim çalışıyorsunuz, patronunuz size çok anlayışlı davranıyor ama böyle suistimal ede ede onun da sabrı taşabilir. E, veya eşinizle ya da ilişkinizle ilgili böyle bir şey olabilir. Yani e, ayarında kalmak lazım. Ne suistimal etmek ne suistimal edilmemek, edilmemesi gerekiyor sanki. Burada çünkü çünkü bir taraf böyle e, şey yapacak hani E, tamam artık yeter. Hani herkesin bir sabrı vardır ya, siz sanki böyle hiç o karşı tarafın sabrının bitmeyeceğini düşünüyorsunuz. Ama o kişinin de sabrı mutlaka taşıyacaktır. E, belki ayrılma noktasına bile gelebilirsiniz. Gerçekten e, böyle bir durum var. E, dediğim gibi siz de böyle davranıyor olabilirsiniz ya da size yapılıyor böyle bir şey. Size de yapılıyorsa eğer siz artık böyle yeter artık deyip sonunda bu şeyi bitirebilirsiniz. İlişkiyi işte İş olur bir bu, eş olur, arkadaşlık olur, bitirebilirsiniz. Ee, güzel zamanlar var önünüzde. Sanki bir ameliyat düşünüyorsanız e, bunu erteleyebilirsiniz. Sanki böyle bir e, birkaç ay sonrasına atacaksınız. Bu keyfi bir ameliyat olmadı ki atıyorsunuz yani. Birkaç ay sonrasında bir operasyon geçirebilirsiniz. Daha çok böyle hani estetik kaygılı bir e, şey olabilir, kaygısı olan bir operasyon olabilir. Hani burun ameliyatı olabilir. Böyle bir şeyiniz var sanki. Belki de hani bir e, darbe e, var yüzünüzde. Yani bir e, burnunuza bir darbe aldınız atıyorum. Örnek veriyorum sadece. E, bunun işte o, o olmam lazım deyip böyle ya, bu zamanlarda düşünüyorsunuz belki ama bunu erteleyeceksiniz. Sanki daha sonraki aylara erteleyeceğiniz bir operasyon var. Ha, bu ciddi bir rahatsızlıktan dolayı da olabilir ama o öyle bir şey ertelenmez herhalde. Sanki bu belki de çok önemli bir şey değildir. Bir şey, bir operasyon ertelenecek, birkaç ay sonrasına e, erteleniyor. E, Böyle gözlüğünü hani burnunun ucunda tutan birisi var mı? Hani böyle e, yaşlarda olur ya genelde burnunun ucuna doğru getir böyle daha iyi görmek için falan ya da böyle gözlüğün arkasından böyle bakar gibi. Böyle birisi sanki size mi bakıyor? Böyle birisinin e, gözü üzerinizde, yani sizi mi gözlüyor? Ha, belki de sizi merak eden yaşça büyük birisi ise sizi merak eden biri olabilir veya e, gelmenizi istiyordur. Böyle bir durum var sanki.
Birisi işten ayrılıyor ya da işten atılıyor. Yani e, birinin işleri tepetaklak olacak sanki. Hani güzel bir şey değil mutlaka ama yani veya bir iş yeri kuruldu. Bu iş yeri çok fazla e, uzun süreli değil ama bu yeni işe girilmiş veya yeni açılmış bir yer. Bir takım şeyler ters gidecek sanki. Bu, bu neyse, kimin böyle bir olayı varsa tepe taklak oluyor. Yani bir e, bitiş var sanki. Uzun bir yol yapıyorsunuz. Sanki böyle hani bulunduğunuz e, şehre ya da işte ülkeye, neyse bu. Mesela atıyorum bizde e, hani Türkiye'de Anadolu yakası, Avrupa yakası vardır. Atıyorum Avrupa yakasındasınız, Anadolu yakasına geçeceksiniz. Bir köprü geçiyorsunuz veya uzun bir yol da olabilir bu. Köprü geçeceksiniz. E ile İ ile e, birin, biriyle birlikte geçebilirsiniz veya böyle oraya bir haber alıp o kişiden o yola yap o yolu yapabilirsiniz. Ama bana sanki bu yol böyle e, keyfi, hani böyle bir tatil yolu falan değil. Bir şeyi halletmek için gidilen bir yol. E, ve burada H harfi, e, A harfi de var. Böyle biriyle görüşülecek. Sanki bir şey için tamam deniyor ve tokalaşılıyor. Ya ayrılma ya birleşme ya bir şeyi halletme. Hani vedalaşırsınız ya da halledersiniz ya bir şeye tokalaşırsınız. E, böyle bir durum çıkmış. Ya bir şey çözülüyor, olumlu ya da olumsuz bir şey çözülüyor, bir şey e, imzalanıyor, bir şeye imza atılıyor ve sizin için şunu söyleyebilirim. O kadar çok A harfi çıkmış ki bir A burada, bir A burada, kocaman ama yani bunların etkisi olan, bundan da bir şey görecek, göreceksiniz bu A harfi birinden. Ee, böyle bir durum çık çıkmış. Böyle çok ağır takılan bir erkek, hani böyle ağır ağır e, takılan, böyle yuvarlak suratlı, hatta gözlük takıyor bu kişi galiba. Böyle bir erkekle böyle karşılıklı oturup konuşuyorsunuz. Bu biraz böyle yavaş konuşan, ağır konuşan, hareketlere de ağır birisi. Ee, uçakla yol var. Ee, sizi ilgilendiren bir şey herhalde. Bu hanenizden biri de olabilir. Bir uçak seyahati olabilir veya uç- uçakla bir yol yapılacak. Ee, yani bir hat çıkmış şey söyleyebilirim. Hani farklı e, dinden birisi olabilir veya işte böyle, ne bileyim oturduğunuz yerin yanında bir kilise vardır veya işte bir arkadaşınız vardır, işte farklı bir dindendir. Böyle bir şey çıkmış sanki e, Ya da işte taşınacaksınız, bulunduğunuz yerde bir kilise olabilir. Böyle bir şey çıkmış. Bu yol üzerinde bir yer ama böyle uzun bir yol ve bu yol üzerindeki yerlerden bir tanesi de sanki böyle haç işareti var. Belki de hani böyle bu dine mensup bir arkadaşınız var. Onunla görüşeceksiniz. Onun hanesine gideceksiniz. Bir haber de alabilirsiniz onunla ilgili. E, üç kişi bir şeyle ilgili hadi tamam deyip bir araya geliyorsunuz. Mecburi bir şey bu. Hani keyfi sohbet etmek için değil. Bir konuyu konuşuyorsunuz ve bir konuyu halletmeye çalışıyorsunuz. Yani e, üçünüz de belki ayrı fikirde, fikirdesiniz ama e, sonunda uzlaşılacak bu şey neyse. Paylaşılacak olan bir şey olabilir veya işte e, bir konu vardır, üç kişiyi de etkiliyordur ya da ne bileyim bir şey vardır, üç kişinin imzası gerekiyordur. Böyle bir durum çıkmış ama güzel gelişmeler var. Ee, yani bir takım güzel gelişmeler, değişimler olacak hayatınızda. Dediğim gibi başında hani biri birini böyle ısrarla ısrarla eziyorsa biraz e, frenlemesi lazım o kişinin. Çünkü diğer tarafın artık hani yeter artık diyebilir. E, sonuçta e, herkesin bir dayanma gücü vardır mutlaka ama belli bir yere kadar. Yani sanki biraz bu bu ilişkide ya da bu şeyde biraz haksızlık var, biraz e, psikolojik şiddet var, böyle eleştiri var. Yani böyle sıkılmış karşı taraf. Böyle bir durum çıkmış. Belki sizin başınıza böyle bir şey geliyor. Ee, buna karşı e, bir o kişiye karşı bir dur demek lazım yani. Yoksa hani e, freni patlamış bir araba gidiyor. Hiç e, farkında değil. E, bu şekilde davranmaya devam ediyor. Frenlemiyor kendine. Göz aydını alacaksınız. Diyorum ya, elinize sanki böyle bir para geçecek. Bu işte inşallah yirmili bir para. İnşallah fazlası olur. Herkese farklıdır bu meblağ. Ee, yirmili sanki e, bir sizi rahatlatacak olan bir şey bu. Kime bu kadar kırıldınız? Yani böyle içinizde o kadar böyle kır, kırgınlık, hmm, üzüntü var ki böyle, ama bu nasıl biliyor musunuz? Uzun zamandan beri içinizde olan bir şey. Yeni bir şey değil. Hani bir şey olmuş, onun izleri hala içinizde. Siz arada böyle o e, ateşi böyle o közleri canlandırıyorsunuz. Arada aklınıza geliyor ama nasıl üzülüyorsunuz, nasıl üzülüyorsunuz? Yani bir üzüntü var içinizde. Atamadığınız ya bir haksızlık olmuş ya bir şey olmuş. E, birini mi kaybettiniz? Belki hani o kişiyle bir e, son kez konuşamadınız. Belki ayrılık yaşadınız. E, vefat olabilir. Belki hani e, hayatınızdaki kişiyle belki uzun süre beraberdiniz. Eşiniz ya da hayatınızdaki kişi.
Belki hani hiç sebep yokken daha böyle açıklama yapmadan ayrıldınız ve birbirinizi belki de görmüyorsunuz. Daha çok bana kayıpmış gibi geliyor. Kayıp ya da işte bir e, haksızlık, bir hani bir pişmanlık var bence. O ara ara böyle içinize geliyor. Zaten atmamışsınız ama ara ara böyle onu düşünüp e, şey yapıyorsunuz gerçekten. Belki de biraz bazen böyle e, fevri olmanızın sebebi odur. Bir şeyler var yani e, yaptığınız bir şeylerden dolayı pişmanlığınız var sanki. Bu da böyle ara ara böyle aklınıza düşüyor ve yani hani şey, şey olur ya hani durup dururken bu niye, buna ne oldu ya işte, halbuki onlar ufak şeyler bir bahanedir. İçimize biriktirdiklerimiz vardır ya. Terazi içinde böyle. Yani terazi burçları naiftir, e, kibar ve nazik insanlardır. Gerçekten kadınları güzel olur, erkekleri de yakışıklı olur. Genel itibariyle söylüyorum. Sanki siz de böyle arada bir e, <laughs> bir e, sizden beklenmeyecek bir çıkışlar yapıyorsunuz ve çıkışta bulunuyorsunuz. Bu da etrafınızdakileri şaşırtıyor. Halbuki e, aslında içinizde o yaşadığınız şeyleri e, belki o etrafınızdaki insanlar bilmiyor ya da e, bir takım pişmanlıklarınız var. Bana öyle geliyor. Onlar da e, galiba sizi rahat bırakmıyor. İkide bir böyle onun muhasebesini yapıyorsunuz. Düşünüyorsunuz. Belki de uykularınız bile kaçıyor. Ama bir ara böyle bir rahatlıyorsunuz, unutuyorsunuz çevresel faktörlerden hani böyle bir şeye giriyorsunuz. Ama tekrar böyle o sanki bir kısır döngü, içsel ama kısır döngü içindesiniz. Ee, bilmiyorum bu duyguları yaşamakta haklı mısınız ama e, eğer böyle bir şey yaşıyorsanız zaten siz daha iyi bilirsiniz. Ama hani dönem dönem oluyor aslında, her dakika böyle karamsal, karamsar ya da böyle şey değilsiniz, e, negatif değilsiniz. Dönem dönem aklınıza geldiği zaman. İnşallah hayatınızda ne gibi zorluklar varsa, negatif düşünceler varsa bir an evvel atarsınız sevgili teraziler. E, haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.